İki büyük nimetim var. Biri dinim, biri ırkım. Ne mutlu banaki Müslüman-Türküm. Dinim dinler yücesi, son müjdesi Allah'ın. Ne mutlu banaki Müslüman-Türküm. Ergenekon dağlarından sen çık gel, Oğuz ata önde tanıma engel. Bedel ödemekse ödedik bedel. İşte başkasından budur bir farkım. Ne mutlu banaki Müslüman-Türküm. Ben Müslüman oldum, soysuz kalmadım. Ve ben Türk doğdum, dinsiz olmadım. Ümmetle milleti çok iyi anladım. Sapla saman karıştırmak olmadı fikrim. Ne mutlu banaki Müslüman-Türküm. Örste demir dövmüş, kılıç tutmuşuz. Yılkıya binerek yurtlar kurmuşuz. Üç kıta dolaşıp mühür vurmuşuz. Eşim olmuş, boş kalmamış hiç terkim. Ne mutlu banaki Müslüman-Türküm. Özbek, Kırgız, Türkmen adım olsada, Turan eller ana yurdun densede, Uygur, Kerkük, hürriyet beklesede, umudu kesmedim, yakındır ülküm. Ne mutlu banaki Müslüman-Türküm. Bir de ötesi var. Bir de ötesi var hatta derinde. Türk demek İslam'dır Balkan ilinde. Bütün Avrupa'da ve de alemde. Bir dine adını vermiştir ırkım. Ne mutlu banaki Müslüman-Türküm. Avrupa'ya dağılmışız her yerde. Türkçe konuşuyor türkü dilinde. Çin Seddi'ne kadar yürü benimle. Her yerde çalınır durur bu şarkım. Ne mutlu banaki Müslüman-Türküm. Söz etmenin anlamı yok aymaza. İki kelam eyleyelim anlarsa. Bu destanı dinler hala direrse. Çöz gitsin çayırdan, koparsın tortun. Ne mutlu banaki Müslüman-Türküm. Türküm der de, Türküm der de herkes Türk de olamaz. Türklük her kula da nasip gelemez. Kimi Türk doğmuştur kıymet bilemez. Anlamazsa boşa vermeyek telkin. Ne mutlu banaki Müslüman-Türküm. Kur'an kalkan olmuş İslam miğferim. Türk oğluyum aslan olmuş kükrerim. Tanrı dağlarından gelmiş beylerim. Hira kadar yüce ruhum ve erkim. Ne mutlu banaki Müslüman-Türküm. Ne mutlu banaki Müslüman-Türküm.